Puşlara bak, resmen bana şey yapıyorlar ya. Donate'le falan bunları atıyorlar ya.
Aga be.
Özle diye.
I'm sending a raven, blackbird in the sky, sending a signal that I'm here, some sign of life.
Sunucu aşkı ya.
I'm sending a message of feathers and bone. Just let me know I'm not forgotten out here alone. The air is cold, the night is long. I feel like I might fade into the dawn. Fade until I'm gone. I'm so far from home, so far from home. Not where I belong, not where I belong. I'm so far from home, so far from home. I'm sending a raven with blood on its wings, hoping it reaches you in time, and you know what it means. 'Cause out here in the darkness and out of the light, if you get to me too late, just know that I tried. I'm so far from home, so far from home. Not where I belong, not where I belong. I'm so far from home, so far from home. So far.
Reis.
The air is cold, the night is long. I feel like I might fade into the dawn. Fade until I'm gone. I'm so far From home, so far from home. Not where I belong, not where I belong. I'm so far.
Hay amınıza koyayım ya.
I'm so far from home, so far from home. Not where I belong, not where I belong. I'm so far from home, so far from home. Not where I belong, not where I belong. So far from home. Not where I belong. I'm so far from home.
Aga be. Güzel güzel böyle bunları izlemek, hatırlamak, o içten gelen böyle bir minik, hani bütün sorunları bir kenara, kenara bırak. Böyle o küçük özlem duygusu bile iyi. Böyle öz, özlenilsin. Unutalım o son rolleri. Güzel günlermiş.
Niye beyiz olmayınca ruhsat? L S P D farka bir bak lan. L S P D bir sürü aslan. L S P D kaç ya da kaç.
Bir tane şeyi vardı. Söyleyeyim ama yani Eightborn comeback attığımda fena comeback attırırım. Bunlar arşalar artık.
Teğmenin belinde silah, benim elimde teyip. Genci bugün rap yapıyor mikrofonu itip. Santos'un ücra yerleri fazlasıyla garip. Kendini mafya sanan var tonlarca amip. Sizin tayfasıyla sarı tek bomba timi. Rap yaptığınız stüdyoda tek kral da benim.
Anlamayacağım bu şehri akacak gözün feri. Bu şehirde herkes erkek, çukur ipnelerin yeri. Kapat gözlerini izleyelim gece Santos'u. Ares'te beş fişek sonra harbiden de kopmuşuz. Miko barutla fitil sorma sakın soru. Melodiden araba canı abiden koru. Gider yapar kardeşlere Mercedes'in içinde. Tanır altanı sorsan kirli olan cadde. Çaçarovsa psycho pistolü belinde. Arkasından sallayıp Ezra'yı dinle evinde. Sorgulama yoksa gelir mermideler beyni. Sarularla ataktayız mevzu ister keyfim. Şehirde yeni sen erken başlar artık dersin. Siz olun müptela benim azer çalar teybim. Anlatmaya devam moruk konuştukça keyiflen. Çıktık bu yola ritim denilen bir heriflen. Gerçekleri sanat yazar tıpkı dönen değirmen. Tutuklansam dahi korkup karşınızda eğilmem. Sizde yürek yok oğlum sarpında saçı. Poyraz'a dertleş bir yetmişlik açıp. Bizim gözde eksik bir miyanın taçı. Kralına göğüs tutacağız engelleri aşıp. Hayal kurma bekliyorsan şehirde bir şato. Benim keyfim yerimde lan darbukada baho. Zamanında yoltam oldu pembe saçlı Neco. Dağıtacağız ipneleri hayatları Lego. Benzer mi atışmaya beklersin bayan. Milo zengin olacağız hadi biraz daha dayan. Ölü bulundu zeminde punchlarımı sayan. Gelmez daha şehrine Hera gibi kayan. Kaybolursan bulur seni coşkunun da sesi. Fırtınada kral olacağız derman gibi esip. Kıyameti yapın chest'e elektriği kesip. Lambaları yakacağız kralları deşip. Tribünde meşale koş sefanın peşinden. Kaybedilen onca dosta eşlik eder kabirden. Entehne sokanda bile ışıltısı safirden. Bırak mikrofonu siktir ol git lan şu kabinden. Toprak aldım ahiri kabiri kurşun gibi kaya. En katili mikrofonda etrafı al bu kaya. Boş öter civarda bu şehirde hiç yaşamayın. Geleceğe hep çatışarak biz de bir aşamaya.
Bunlar nedir abi ya? Bunlar nedir oğlum?
O o gıdı.
Hasan değil oğlum. Mahir ama.
Ah.
Selamünaleyküm. Alparslan da var orada lan.
Niye gıdısı var? Aleykümselam.
Üzerime gömdüler ama.
<laughs> Kimin üzerine gömdüler lan?
Tüm şehri.
Mahir'i üstüme gömdüler. Hatta tüm
Tüm şehri amına
Herkes aynı
şehri üstüme
koyayım ne?
mezarı kullandı.
gömdüler amına.
Oğlum orası
Evet oğlum lan herkes, herkes orada yatıyor ha.
Oraya şey yapacaktık.
metafor zaten ya.
Ya oraya bir şeyler yapacaktık da işte. V ikide yapılır artık.
Hayır orayı aslında kapat şey zamanında o sizin çarlar ölmeden bir şeyler yapılması lazım.
Kanka benim fikrim ne biliyor musun?
Üzerime gömdüler amına koyayım.
Bak, comeback'te ne yapacağız biliyor musun?
Aa doğru abi.
Ne yapacağız comeback'te kardeşim?
Come comeback'te ne yapacağız biliyor musun?
Eightborn döndüğünde ne yapacağız söyle bakayım ha.
Bak sadece şunu söylüyorum. Ee, şu an ilk partta bizim ölen karakterlerin hepsine oraya grafik çalışması yapacağız. Ee, hepsinin mezarlarını ayrı ayrı oralara yapacağız.
Ha.
Kaç tane
Bence çok güzel
Bence ne yapalım biliyor musun?
karakter var oğlum?
gözükür.
Tam olarak geri sarıp G T A dönemine gelelim.
Yok abi bence şu an kaldığı yer güzel.
<laughs> Hepsi canlansın amına koyayım.
Artı bir. Katılıyorum bu arada.
Hepsi canlansın. O ilk ilk zamanki rollere dön.
Katılıyorum bu arada.
<laughs>
Ben bir daha ankete değil mi?
Evet sen anketçi ol. İşte Igor dolansın.
Anketten devam.
Alparslan gene mal mal dolaşsın etrafta.
Birileri bize anket yaparken bıçak Kanka bak şöyle düşün ama bak şöyle düşün.
Yok be biz niye yine ankete dönüyoruz ya? Biz gayet güzel yerde bıraktık.
Birileri bize anketteyken bıçak Ya goygoy yapıyorsun.
Saçma olur bence diyor. Şaka yapıyoruz ya. Dur muhabbet ediyoruz. Ha anlat.
Anketteyken bıçak çekilmezse belki doğru yoldan devam ederiz kardeşim.
Ben yaparım onu.
Ya laf mı soktun şimdi?
Öyle yapmayayım dur.
<laughs> Bu arada senin karakteri görsem ben de sarıyla çıkartır vururdum kafana.
Yok, anketteyken vurmazdın.
Ha, denk gelseydin de vursaydın abi.
Orada sinekti.
<chuckles> Anketteyken R yapardım ama
Şey falan diyordu. Merhabalar, bir dakikanız var mı?
Abi ne olursa olsun her şey evet zamanında güzel. Boku çıktıysa durmasını bilmek lazım. Biz şu an durduk abi yani ne güzel bak izleyince ben hevesleniyorum, yalan yok. Yani o saf duygularla izleyince çok böyle tüylerim diken diken oluyor. Yani elimizde oğlum bizim burası yani Eightborn hala bizim. Kapanmadı gitmedi. Bir salın, herkes bir ölmüş gibi davranıyor. Bak bakım da abi öyle düşünün ya.
Aga be.
Noir'i izledin mi?
Bakıyor bakıyoruz işte.
İz, iz... Bakıyoruz işte. Bu ne?
Arada bir bak.
Noir'in ki... Adamlar bu arada çok güzel video yapıyor ya. Bir de dur izleriz de. Asıl özlenen bir şey var.
Saruhan'a ne oldu?
Chess'in şeyi yok muydu lan introsu?
Sanki olması lazım ama yanlış mı hatırlıyorum?
Bu bu. İzle ve gör. Biraz daha öz- özleyelim.
Alo.
Sesimi alıyor musun Tarkan?
Alıyorum.
Sana bugün öğretmem gereken ve anlatmam gereken bir şeyler var Tarkan. Öncelikle bilmeni isterim. Aramızda iyi bir arkadaşlık olduğuna inanıyorum, yanlış mıyım?
Dinle. Ya arkadaş olmasak da iyi anlaşabildiğimizi düşünüyorum. Ne istiyorsun?
Polisler hep iyi midir?
Senin kadar kötü birini görmedim açıkçası departmanda.
Film gibi rol yapmışız ya. Film gibi amına koyayım ya.
Senin için iyiliğin tanımı nedir? Tam olarak aradığım şey o çünkü. İyiler ve kötüler. Sana birazdan vereceğim bilgiler seni şaşırtabilir. Ama bu yaptığımız konuşma bundan sonra daha dikkatli olman için. Ama bizim açımızdan değil. Kendi açından dikkatli olman için. Biraz sonra bir hamle yapacağım. Yaptığım hamleden sonra senin hamleni bekliyor olacağım. Telsizinde ol ve polisleri kontrol et.
Tamam, tamam.
Ha bu arada unutma, Chess öldükçe dirilen bir birlik. O yüzden beni öldürmeyi hedefliyorsan hiçbir şey kaybetmeyeceğimizi de bilmeni istiyorum. Emin ol benim gibi başkası çıkacaktır.
Orada diyor ki aslında biz adminiz diyor yani. Öldürsen de yeni karakter açarız diyor. <laughs>
Masumların ölümüne vesile olmaya devam edeceksiniz yani. Doğru mu anladım? Bana karşı iyi olup olmaman önemli değil. Halka karşı iyi ol yeter. Tüm birimlerin dikkatine.
Aga be.
Chess konuşuyor. Tüm halktan ve bizlerden özür dileyin.
<laughs> Şah bir piyon Emine Bey.
Helikopterler veya diğer polis arkadaşlarım. Hiçbiri silahlarına davranmasınlar. Onlara zarar vermek istemiyorum. Şimdilik.
Ben de gaza geldim.
Rehineleri verecek misin şimdi? Onları istiyorum.
Rehineler güvendeler. Rehinelere zarar vermeyeceğimi söyledim Tarkan.
Tek bir kötü hamle kırk iyi hamleyi boşa çıkarır. Polis.
Tüm birimlerin dikkatine. Çes konuşuyor. Başladı. Varsanız sizler masumların ölümüne bak.
Sadede gel.
Çes adamları
Ve bunu vatandaşa dağıtan bir... Çok fena, çok fena, çok fena. Çok fena geldiler bana şu an. Ya bu şey bu oyun için.
özür görmüyorum.
Ruler.
Öyle işte. Ha şu vardı şu. Bak şunu arıyorum sanki. Bu muydu? Dur bakayım. İsim banlandık ama.
Masumların canına kasteden.
Ha bunu izlemişiz tamam neyse. Nereden döndük buna bilmiyorum ama. Evet.
Merhabalar.
Merhabalar. Öyle bir öyle bir iki, iki üç ay
What do we do?
Bu özlemler güzel abi.
öncesine bir. Güzel güzel güzel. Bu özlemler güzel. Kapıldık yine bir şeye değil mi? İyi iyi.
Hasret uzak kalınca palazlanırmış.
<laughs> Vallahi sabahlara kadar o çalışmaları düşününce bir Noir aç diyor herkes. Noir'i izleyip öyle mi oyuna geçelim? Herkes Noir diyor. Hadi açayım. Şu çekimlere bak arkadaş.
Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi. Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie. Kara sokakların içindeyiz harbi. Noir sokakların illegal hali.
Hepsi kara bana gelip tarafara karanlığım çünkü gece çıkaramam ölümüne peşindeyiz ateşlerin içindeyiz ha. Durduramıyor derebeyleri bak adamım hadi bana bu şehrin adı karanlık size geri kalan ekibine kara para sokarız epede para laf işiniz değil ama bir gözlük iki laf şovunuz at safhada. Ne korku salarak çip yok karşımızda yine bak git çok laf çok harbiden hiç icraat yok. Ah icraat yok. Kara kara sokaklar illegal olaylar ya Noir'ı görüp kaçanlar ya paçasından hep akanlar ya bir de peşimde soytarılar ya.
Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi. Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie. Kara sokakların içindeyiz harbi. Noir sokakların illegal hali. Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi.
Hayır evet parçaları falan ya, müthiş yapıyor herifler ya.
Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie.
Harbi gurur duyuyorum yani. Hep tüylerim diken diken oluyor bu yüzden.
Kara sokakların içindeyiz harbi. Noir sokakların illegal hali.
Bu bir savaş ama galibi belli, bir daha sizi tembih edersek inan ki merhamet edemeyiz, hiçbiri dost değil. Racon öldü baronla ve tek değil. Deneme bizi be moruk uzun namlusu soğuka. Pusuya düşen bizi suçluyor bak. Whitelist yok bu sokaklarda. Legalde çalar kulaklarda.
İllegal sokaklar ya.
Karşımda bir ton palavra. Sularınız dolmuş lafla. Sonunuz yol kenarında.
Aa Fulundar G G amına.
Arabadan in ya da arkana gastan hiç olmuyor bizde yavaşlama aslan atar yapan hepsi hayatına nokta koydu önüme aç kaç ya da katlan.
Paşa paşa abi çek kasımlarım harbi. Çekiniyor görünce oluyorlar Barbie. Kara sokakların içindeyiz harbi. Noir sokakların illegal hali.
Ya bilmiyorum, Saru değildir herhalde. Saru ne alaka? Teğmendir o. Maxiel değil mi? Bad Cop. Evet.
Ekip yok karşı.
Merhaba.
Merhabalar. Öyle garip, garip yani.
Merhabalar.
Yapıyorlar bir şeyler. Bence çok kötü ya bu videolar, rapler falan var ya. Yani biraz daha emek vermeleri lazım.
Ha?
Abi bu ne ya? <laughs> Şadi Agro.
Hadi agro.
Geyik yapıyorum lan. Çok hoşuma gidiyor bunları izleyince.
Bir de bir tane yapacağım.
Ben de yapacağım bir rap. Ya şu adamlar bana yazsın, şu biliciler miliciler. Ben de yapayım bir rap ya. Biz ama söz yazmamız lazım.
Comeback'te yaparız, comeback.
Come, aa, comeback de çok iyi olur.
Comeback'i onunla yapıyormuş değil mi?
Comeback'te ne yapacağız biliyor musun? Tüm server'a güzel bir böyle hikayeli bir şey yapacağız. Tüm server'ın oyuncularının içinde olduğu.
Banlananlara diss şeklinde mi mesela?
<laughs>
Nasıl?
Yok hayır yani.
<laughs>
Her karaktere yer verilecek. Ve güzel bir hikaye oluşturacağız. O hikayeyle comeback videosu.
Ya bana şey geliyor. Eee, tamam bu sunucu tanıtımı için çok güzel bir fikir ama herkese değinelim derken kalite düşer bence. Böyle sunucunun hani keskin noktalarına işte chest'i, K T I'di gibi noktalara değinip böyle bir üzerinden hafifçe geçip.
Niye kalite düşsün oğlum? Her karaktere şey yapacağız işte.
Ya yok hayır. Hepsini belirtmeye çalışırken hani şarkının melodik şeyini falan filan kaybedersin yani.
Bence Saru'na gerçekten ne oldu diye bir video çekip başlarız.
Şeye döner. Cezanın element tablosu gibi olur.
Onların hepsi yalandı kardeşim. Saru'ya gerçekten ne oldu? Saru Bey ya ne oldu?
Aa! Fikir geldi.
Ne geldi?
Abi bak yeni sezonun açılışını yapıyorum. Hazır mısın? Bir müzik işte introlar, mintrolar falan filan Saru'nun yaşadıkları.
Söyle.
Sonra blaps diye böyle aniden Saru uyanıyor. Aslında hiçbirini yaşamamış.
Kardeşim ben Saru'yu ben ha ben comeback'te Saru'yu nerede uyandıracağım biliyor musunuz?
En son K K'yı yollamış.
Bak söylüyorum. Al.
Öyle bir şey <laughs> yapamazsın abi. Nasıl yapacağım? Milletin rolü ne olacak?
Ya yaparım amına koyayım lan. Sikimde bile olmaz. Sunucu benim neyim amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bak Saru'nun uyandığı yer burası arkadaşlar. Comeback'te.
Ya tam şuranın sonrası için düşündüğümüz senaryoları hatırlıyor musunuz?
Heh. Saru comeback'te buradan başlıyorum.
İşte biz burada hatamız çok o kadar yorgunluk ve o kadar rol üstüne bunu deneyince
Evet abi aynen öyle. Tam burada böyle başlayacağım. Aa.
İşkenceyi görmüşüm.
Hayır.
Şey olacak değil mi? Danny, A J bir de Kane sana saldırmaya gelen üç tane çapulcu olacak. Onları öldüreceksin. Devam ondan sonra.
<laughs> Onları öldüreceğim. Ondan sonra gideceğim böyle Fully'yi göreceğim, Nemes Mia'yı. Sen kimsin anlayacağım falan bir şey diyecek. Ona da bir bıçak takacağım. Döneceğim Altan abi falan diyecek.
Oha!
Ona bir tane bıçak. Miko gelecek, orada bir şok böyle. Bir geleceğim gideceğim, ona da bir bıçak. Tertemiz. Sonra mekaniğe gidip kızlara yavşamaya başlayacağım. Comeback bu abi. Altı tane leş. Arkadan işte bu ölenlerin hepsi K T A admin görevi. K T A bir comeback bitti.
Düşünsene abi böyle giriyorsun ve yine yanlışlıkla o deli rolünü yapıyorsun.
Sonra akşama Bünyamin beni bir görecek abi, deli rolü yap diyecek. Ben e, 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 e falan yapıp <laughs> hastaneye.
<chuckles>
Yok abi, o Mert'in söylediği çok doğru. O kadar yorgunluğun, o kadar böyle çilenin üzerine hani böyle bir şey dizayn edip V iki yapıp sonra hiçbir plan yapmayıp ve hiçbir herkes yorgunken V ikiye girince e, sıçtık.
Evet.
Ya ben sıçtım orada. Sıçtık değil de ben sıçtım. Halbuki bunun neydi biliyor musun olması gerekeni? Bu video yayınlanırdı. Eightborn bakıma girerdi. Sezon ikiye kadar. Bak.
Ah, ah.
Ca- sana bir şey söyleyeyim mi? on numara hareket olurdu. Hani ben yayını açtım, izlettim, kapattım ya. Ya da o yayını kapattığım bir şey vardı. Çok güzel o doğalı mualı bir rol vardı hani.
Devam edelim.
Senin hapma attığın.
Evet.
Orada server'ı bakıma alırdık. Geri dönüşümüz bu videoyla falan gibi olurdu, anladın mı? Ya da diğer oyuncularla.
Ya da böyle dönmeden bir hafta önce bu yayınlanıyor böyle.
Evet evet, ya da bunu bir yayınlayacaktık. Beklemede kalın diye. Server bir açılıyor amına koyayım. Saru'nun kafa pembe olmuş.
Unicorn'da takılıyor.
<laughs> Hayır, ben bug'a girmiş server böyle.
<laughs>
Gene sil baştan.
Herkesin suratı erkek suratına dönmüş falan.
Ne? yüz yirmi kişi diye dönmüşüz böyle. Melodi Altan gibi geziyor. Çok geç değil abi. Yok yok, bu işte o dönemde yapmamız gerekeni söylüyorum. Neyse. Hadi agro.